Evet, bütün Türkiye'nin konuştuğu isim. Sonunda biz de buluşabildik.
Evet, merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun yeni parça diyelim.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Evet, teşekkürler, sağ olun, bizdeyiz. Nasıl gidiyor efendim parçaların yorumları nasıl?
Devam, süper gidiyor. Yorumları gördüğünüz gibi zaten. <laughs> Dönüyor ortalıkta.
Olumlu ya da olumsuz gelen tepkiler var. Önce olumlulardan başlayalım.
Başlayalım, evet.
Herkes paylaşıyor. Özellikle sosyal medyada trend olmuş halinde parça. Neler söylemek istersin başarıyla ilgili?
Çok mutluyum ben. Yorumları zaten kötü yorumları hiç görmezden geliyor. Gözlerim artık alışmış. Onlara hiç bakmıyorum bile yani. İyi yorumlar için de teşekkür ederim herkese.
Olumsuz gelen ünlülerden yorumlar var. Onunla ilgili ne düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Kimlerden?
İrem Derici'den geldi mesela. Bir daha ben parça yaparsam ağzıma tükürsünler dedi. Sizin de şarkınızı paylaştı kendisi.
Ha, TikTok'ta. Evet, TikTok'ta çekmeye devam etsin bence o.
Evet.
Daha iyi gidiyor orada. <laughs> İşler, rakamlar orada daha iyi onun için. Sağ olsun.
Alişan da miyav dedi, miyav yapacağım dedi karşı rakip olarak.
Miyav yapacağım dedi.
Gıdak gıdak dedi ya.
Ya evet, yapsın. Miyav da işe yarayacak bence. Onu da yapsa bir dinlenecek yani. <laughs> Bu havavdan sonra.
Nereden geldi aklınıza böyle bir parça? Hani bu bir aslında espri miydi?
Ben zaten yo ben zaten bir sanatçıyım. Kafama göre her zaman işlerimi yapmaya devam ediyorum. İşlerimin hepsi viral, hepsi gündem, hepsi hit. O yüzden içim çok rahat. Önemli olan başarıysa, eğer streamse, rahat koyuyorsam yastığa bu işin devamında yani. Benim için her şey okey. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Her şeyim çok iyi gidiyor.
2 haftada 20 milyon dinlenme.
Evet.
Aslında diğer parçaların daha fazla ama yorumlar da geliyor.
Evet.
İşte izlenme satın alınıyor bilmem ne diye böyle provokasyonlar var.
Ha yo.
İlk ağızdan sizden öğrenirse.
Ha yok. Her şeyim gerçek. Bütün yaz her şey zaten ortada. Bariz belli.
Hı hı.
Rakamlarım belli. Yaşantım belli. O yüzden her şeyim doğru ilerliyor yani benim şu an.
Hı hı. Sahnede de şarkıları söylerken aslında şöyle tepkiler de geliyor. Mikrofonu koyuyor, daha çok seyirciye söyletiyor gibi tepkiler de geliyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya yok, onlar benim söylemediğim kısımları çekip hani artık bir böyle meme falan o tarz bir şeyler oluşturmaya çalışıyorlar da hani ben öyle şeylere hiç takılmıyorum.
Tabii.
Kendi keyfimde olan biriyim yani. Evet.
Son olarak da Cimer'e şikayetlerde bulunmuşlardı parçayla ilgili.
Aynen. Devletle alakalı yani. <laughs> Hani hiç alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Biz gayet okeyiz yani. Her şeyimiz tam, her şeyimiz gayet yerinde akıyor. Hiçbir sorunumuz yok.
Böyle şarkılar gerçek mi?
Türkiye beğendiğin tarzda rapçi var mı?
Süper.
Kendine ya da rakip gördün diyebilir miyiz?
Beğendiğim yok, rakip gördüğüm kimse yok. Zaten sayılardan da belli hiçbir rakibimin olmadığı açıkça. Tek olay bu yani.
Havhav'dan sonra Miyav Miyav şarkısı da çıktı aslında baktığımız zaman. Vak Vak da yoldaymış. Neler söyleyeceksiniz bu türevleri için?
Evet ya, türevleri için taklitler aslanı yüceltir. Şarkı bizim yürüsün daha iyi benim için yani.
Bu bir diss miydi peki? Hani birine yazılmış mıydı aslında?
Yok, bu birine yazılmış bir şey değil.
Hı.
Bu zaten her zaman benim bu stilim yani. Benim kendi yaptığım müziğim bu şekilde.
Hı hı.
O yüzden insanlara bu böyle çok uçuk kaçık gelebiliyor ama hani artık bu devir benim gibi insanların devri, daha böyle yenilikçi kafalara sahip olması gerekli insanların.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani bana gelen o anti yorumları falan hiç umursamıyorum. Hayatımda hiç umursamadığım kısımda zaten hep daha ileriye taşıyabildim kendimi.
Hı, anladım.
İnsanlara da bunu söyleyebilirim. Kimseyi hiç umursamasınlar yani.
Destek veren arayan oldu sorsana.
Bu şarkının hikayesi nasıl doğdu?
Sor.
Yani spontane mi gerçekleşti bu şarkının hikayesi? Nasıl oldu
Destek
Evet, direkt
yani?
veren ünlüler oldu.
spontane zaten Hollanda'daydık biz prodüktörümle. Orada da bir şeyler yapmayı planlıyorduk. Ondan sonra bu şarkı çıktı. Çok rahattı her şey yani.
Şarkı sorusu arayan destek veren ünlüler oldu.
Gayet bizim için okeydi.
Bunu sor.
Garip.
Peki bununla ilgili videolar paylaşılıyor.
Bir dakika.
Evet.
Eğlenceli buluyor musunuz? Mesela TikTok'ta falan bir şarkı yapalım diyorlar.
Nasıl yani?
Arkadan bir köpek avlıyor. <laughs> Oradan bir yola çıkıyorlar falan.
Evet, videolar, evet. Videoların hepsini izliyorum.
Eğlenceli videolar.
Aynen, videoların hepsini izliyorum. Çok iyiler videolar. Şarkıma yarıyor. Benim için önemli olan şey bu.
Soracağım. Soracağım.
O yüzden yapılan iyi veya kötü yorumun benim için hiçbir önemi yok. Seviyorum yani. İzliyorum da gülüyorum da. Bazen hatta gördüklerimi yorum bile atıyorum. Çok komikse. Bu kadar.
Pop camiası da ikiye bölündü aslında baktığımız
Ünlülerden evet.
Evet.
zaman. Sevenler var, sevmeyenler var. Hatta bir daha şarkı çıkartmayacağım diyenler bile var.
Evet işte yine söyledim ki çıkartmasın. TikTok daha iyi gidiyor. Çünkü olaylar bu işte akışsa eğer bir streamse ben çok başarılı bir iş yaptığımı düşünüyorum. O yüzden de başka işte yok şarkı yapmayın falan. TikTok'unu izledim gerçekten. Hani o öyle devam etsin. Daha çok gündem oldu. Gördünüz mü bana yaptığı yorumla yani. Bu iş böyle bir iş.
Olumlu gelen şarkıcılardan dolayı Aleyna Tilki mesela çok beğendiğini söyledi.
Evet. Evet, Aleyna Tilki, ben de onun şarkılarını çok beğeniyorum.
Onunla ilgili. Hı hı.
Sağ olsun çok süper bir yorum yapmış. Süper bir yorum yapmış. Teşekkür ederim ona da yani. Ben de onun şarkılarını dinliyorum. Aynı şekilde, anladın mı? Ama İrem Derici'ni zaten dinlemiyordum. <laughs>
<laughs> Respeke respek oldu.
Evet, evet.
Onu da sorduk.
Söyledik. Sorduk Mustafa.
Konuştuk onda. Ve son olarak planlarınız var mı gelecek kariyerinizle ilgili diyelim. Son soruyla toparlayalım.
Gelecek hakkında aynı böyle devam edeceğim. Yaptığım yoldan devam etmeye başlayacağım.
Hı hı.
Ben yaparım, onlar avlarlar yani, anlayacağınız.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.